Merhaba, kitabın ikinci videosuna hoş geldiniz. Birinci videoda Nasıl Mutlu Olunur kitabının bize verdiği istatistiklerden biraz bahsetmiştik. Mutlu olmamıza tesir eden 3 faktörü, bunların genler, davranışlar ve çevremiz olduğundan bahsetmiştik. Genlerimiz için çok bir şey yapamıyoruz. Çevremiz için çok uğraşmamız lazım. Ama davranışlarımızı değiştirerek, sadece mutlu insanları taklit ederek %40 daha fazla mutlu olabileceğimizden bahsetmiştik. 3 tane de mutluluk reçetesi vermiştik. Şimdi geriye kalanları konuşalım. Kitabın bize dördüncü tavsiyesi iyilik yapmak. İyilik yaptığımızda kendimizi daha iyi hissettiğimizi hepimiz biliriz. Ama burada iki tane çarpıcı misal var. Onlardan bahsetmek istiyorum. İş arkadaşlarım ve ben katılımcıları ikiye ayırdık. Ve onlardan 6 hafta boyunca haftada 5 iyilik yapmalarını istedik. Bu şekilde bir mutluluk deneyi düzenledik. İlk gruba bu 5 iyiliği istedikleri zaman yapabileceklerini söylerken, ikinci grubun 5 iyiliği de haftanın belirli bir gününde. Mesela hepsinin pazartesi günü yapmalarını istedik. Bu şekilde bir deney tertip etmişler. 5 iyilik yapacaksınız her hafta ve haftanın istediğiniz günü yapabilirsiniz. Toplam haftada 5 iyilik yapın yeter denmiş birinci gruba. İkinci gruba da haftanın belli bir gününü seçin ve o gün 5 tane iyilik yapın denmiş. İyiliklerin neler olabileceğiyle dair çeşitli talimatlar da verilmiş. Sonuç çok enteresan. Sonuçlar biraz şaşırtıcıydı diyor yazar. Cömert ve düşünceli olmak beklediğimiz üzere insanları daha mutlu yapmıştı. Yani iyilik yapan katılımcıların mutluluk seviyeleri büyük bir artış göstermişti. Fakat bu artış yalnızca ikinci grupta, yani iyiliklerin hepsini tek bir günde yapılan katılımcılarda gözlendi. Burası çok enteresan. Yani haftanın farklı farklı günlerinde küçük küçük iyilikler yapan insanlar o kadar da fazla mutlu olmadılar. Mutluluk seviyeleri o kadar da yükselmedi. Ama hepsini tek bir güne topladıklarında enteresan şekilde çok daha mutlu oldular ve bu mutluluk daha uzun sürdü. Bununla ilgili kitapta çeşitli açıklamalar var. Lakin ben kendi açıklamamı yapmak istiyorum bu konuda. Beynimizde mutlulukla alakalı çeşitli hormonlar var ve kendimize bizi iyi hissettiren, mutlu hissettiren bu hormonların salgılanması. Dolayısıyla bunların azar azar salgılanması yeterli mutluluk eşiğine ulaşmamıza engel olabilir. Yani bir iyilik yaptığımızda evet kendimizi iyi hissederiz ama mutlu hissedecek kadar iyi hissetmemiz için birçok iyiliği birden yapmamız gerekebilir. Daha büyük şeyler yapmamız gerekebilir. Bununla ilgili başka bir şeyden misal verecek olsak, sürekli ağzımıza küçük küçük lokmalar almak gün içinde bizi tok tutabilir. Gün içindeki kalori ihtiyacımızı giderebilir. Ama doyma hissinin sağlanması için bu lokmaları bir kere de oturup ardı ardına almamız lazım ki bu bir öğün olsun ve bir öğünde biz doyarak kalkabilelim. Aynı şekilde beynimizde de bu şekilde değerlendirebiliriz. Küçük küçük iyilikler bize küçük küçük iyi hissetmeler sağlar. Lakin bu iyi hissetmelerin bir mutluluk seviyesine gelebilmesi, beynimizde tam bir şölen hasıl edebilmesi için Bir gün içerisinde çok çeşitli iyilikler yapmak gerekebilir. Ben bunun için şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Kendimize haftanın bir gününü iyilik günü seçelim. Mesela cuma gününü seçebiliriz. Hazır sevaplar da iki kat yazıldığı bir gün olduğu için en ideal gün o gündür. Cuma günü 5 tane iyilik yapacağız. Bu 5 iyiliğin ne olduğu, ne zaman olacağı, ne kadar olacağı çok önemli değil. Her cuma 5 tane iyilik yapacağız. Birine bir şey ısmarlayacağız, birine bir yardım edeceğiz, birine arayacağız, soracağız, bir yaşlıyla ilgileneceğiz, ne gerekiyorsa. Herhangi bir şekilde 5 tane iyilik yapacağız diye kendimize kural koyabiliriz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Her hafta aynı günü seçebiliriz. Bu güzel olur. Bunun cuma olması ekstradan bereketli olur, faydalı olur. Lakin dikkat edeceğimiz şey hep aynı şeyi yapmaktan kaçınmak olmalı. Yani iyilik duygumuzu sürekli taze tutabilmek için buna ihtiyacımız var. Değiştirmemiz lazım. Her hafta cuma günü şu 5 şeyi yapacağım diyerek ardı ardına sürekli aynı şeyleri tekrar etmek bir süre sonra sıkılmaya, bıkmaya vesile olabiliyor. Kitapta iyilikle ilgili bahsedilen ikinci kısım da buydu. Eğer bir iyiliği düzenli olarak yapıyorsanız, hiç aksatmadan yapıyorsanız bu sefer bu bir süre sonra zorunluluk haline gelip insana bıkkınlık verebilen bir iş olabiliyor. Bu sefer keyif almak değil de mecburen yapıyorum'a dönebiliyor. Ara ara bunu çeşitlendirmek, değiştirmek faydalıdır. O yüzden kendinize bir gün seçip bugün de şu kadar iyilik yapacağım diye bir kota koyup iyilikleri sınırlandırmazsanız çok faydalı bir şekilde iyilik etkinliğini gerçekleştirmiş olur, mutluluk seviyenizi arttırmış olursunuz. Kitabın bize bir diğer tavsiyesi de sosyalleşmek. Sosyal olmak aynı yemek, içmek, uyumak gibi fiziksel bir ihtiyaçtır aslında. Yani beynimizin içeriden gelen bir ihtiyacıdır. İnsan yalnız kalmak üzere yaratılmamıştır. Sosyal bir canlıdır ve başka insanlara muhtaçtır. Bu muhtaçlığı sadece fiziksel muhtaçlık değildir. Yani başka biri olmazsa yemek yiyemem, başkalarını hazırlamazsa giyinemem şeklinde sadece kolektif olarak maddi varlığımız için değildir bu. Aynı zamanda sosyallik zihnimiz için de faydalıdır. Zihnimizde bu iş için özel hormonlar vardır. Başka insanlarla bir arada olduğumuzda bize kendimizi iyi hissettiren, yalnız kaldığımızda kötü hissettiren çeşitli hormonlar vardır. Dolayısıyla kitap mutluluk için formüllerden biri olarak da insanın en tabii ihtiyacı olan başka insanları tavsiye ediyor. Ve burada güzel bir araştırma sonucu sizinle paylaşmak istiyorum. Evlilikler üzerine son 20 yılda yapılan araştırmaların en önemli sonuçlarından birisi mutlu ilişkilerde pozitif ve negatif yorumların 5'e 1 oranında olması. Bu demek oluyor ki her bir negatif yoruma, yani eleştiri, dırdır, azarlamaya karşılık 5 pozitif yorum yapılıyor.
Amacınız pozitif etkilerinizi arttırmak olmalı diyor. Yani mutlu ilişkilerde, başarılı evliliklerde, iki insanın birbirini sevdiği durumlarda yine negatif, yine olumsuz şeyler var, evet. Ama bunun oranı olumlu şeylere göre en fazla 5'te 1. Dolayısıyla her bir kötü söze karşı en az 5 iyi söz. Her bir üzmeye karşı en az 5 gönül alma. Her bir azarlamaya karşı en az 5 övgü şeklinde karşı tarafla pozitif negatif ilişkimizi minimum 1'e 5. Mümkünse bunu 1'e 10, mümkünse bunu 1'e 100 yapmalı, evet, ama mutlu evliliklerle ilgili yapılan araştırmalarda bunun 1'e 5 ortalamasında olduğu tespit edilmiş. Belki bunu sadece evlilik için değil, mutlu arkadaşlıklar için, dostluklar için, çok iyi ilişkiler için, hatta belki anne babalı çocuk ilişkisi için bile söylemek mümkün. Eğer çocuğumuzla olan ilişkimizde sürekli negatif dil kullanıyorsak bu bir problem. Sürekli pozitif dil de belki çok gerçekçi değil. O yüzden her bir azarlamaya karşı 5 övgü gayet güzel bir oran. Bu oranı sosyal hayatımızın çok yerinde kullanabiliriz. Kitabın 6. olarak bize tavsiye ettiği mutluluk etkinliği başa çıkma yöntemleri geliştirmek. Aslında her birimiz psikolojik bağışıklık sistemine sahibiz. Bu bağışıklık sistemi bizi güçlü tutuyor. Yaşadığımız, aldığımız darbelere karşı bizi güçlendiriyor. Kitapta bununla ilgili yine iki tane çarpıcı araştırma var. Zamanında çığır açıcı bulunan ve artık klasikleşmiş olan bir araştırmanın sonucunda meme kanseri atlatan kadınlar hastalığın ortaya çıkmasından itibaren hayatlarının iyi yönde değiştiğini bildirdiler. Böyle bir hastalığın nasıl bir faydası olabilir? Kadınlar önceliklerini yeniden belirlemelerini, hayatta neyin daha önemli olduğunu görmelerini, en çok değer verdiklerine daha çok zaman ayırmalarını, angarya işlere daha az zaman harcamalarını sağlayan bir kendine gel uyarısından bahsettiler. Yani travmatik derecede ağır bir hastalık geçirebilir bir insan. Ama bu hastalıktan daha güçlü çıkmak da mümkün. Çünkü bu bir kendine gel uyarısıdır. O ana kadar şükretmediğin nimetlerin farkına var ve şükret. Değerlerini çok da anlayamadığın etrafındaki insanların kıymetini daha iyi bil. Zamanını daha iyi değerlendir şeklinde bir kendine gel uyarısı olarak bunu algılamışlar. Kitapta ikinci olarak güzel başka bir araştırmadan bahsediyor. 30 ve 60 yaşları arasında kalp krizi geçiren erkekler incelendi. Krizden sonraki 7 hafta içinde yaşadıklarının bir faydasını, mesela kriz sayesinde olgunlaştıklarını görmek, aile hayatına değer vermek ya da iş programlarını yavaşlatmak gibi fark eden kişilerin tekrar kriz geçirme oranları daha düşüktü ve önlerindeki 8 sene boyunca daha sağlıklı kaldılar. Kalp krizleri için başkalarını ya da çok stresli olmak gibi duygularını suçlayanların sağlık durumları şu anda çok daha kötü.
Bu aslında bizim kültürümüzde olan bir şey. Başımıza gelen kötü bir şey de vardır bunda da bir hayır kültürü. Bu hayrı aramak mesele. Bu işten biz nasıl bir netice çıkartabiliriz? Vardır bunda da bir hayır demek. Otur haline ağla veya üzül veya boş ver demek de değil aslında. Bunun içindeki hayrı gör demek. Bunun içindeki pozitifliği gör demek. Bunun içindeki faydayı gör demek. Bu kitabın yazıldığı kültürde belki hayır kelimesi çok fazla kullanılmıyor. O yüzden krizin bir faydası olarak değerlendirmişler ama biz buna zaten kültürümüzde hakimiz. Her şerrin içinde bile bir hayır olabileceğine dair bir inancımız var. Ve bu hayrı arayıp bulanlar çok daha mutlu oluyorlar. Çok daha sağlıklı oluyorlar, başarılı oluyorlar. Başa çıkma yöntemlerinin sonuncusu olarak kitap tekrar bize yazmayı öneriyor. Yani yazmak mantıklı tarafımızı kullanacağı için, olaylara sebep-sonuç ilişkisiyle yaklaşacağımız için dertlerimizin aslında o kadar da büyük dert olmadığını görmemizi sağlayacak veya en azından o kadar büyük bir dert olmadığını görmemizi sağlayacak. Başka bir yere de aktarılacak ve isterseniz o kağıdı yakarak, yok ederek bu dertlerinizden psikolojik olarak da kurtulmak mümkün. Kitabın yazı yazarken kelime tavsiyesi de var. Çünkü, dolayısıyla, sonuç olarak gibi sebep-sonuç ilişkisi kuracağımız kelimeler veya anlamak, fark etmek, görmek gibi öngörü bildiren kelimeler ne kadar çok kullanılırsa insanın travmayla o kadar rahat baş ettiğini fark etmişler. Yani stresle başa çıkmanın temel yollarından biri, kafamızdaki düşünceleri dağıtmanın temel yollarından biri yazmak. Yazarken de mümkün mertebe sebep-sonuç ilişkisine göre yazmak. Şöyle oldu çünkü, sonuç olarak veya öngörü kelimeleri kullanmak. Bunu fark ettim, şöyle olduğunu anladım gibi. Bunu ne kadar çok yaparsak o kadar bu iş gözümüzde basitleşir, kolaylaşır, mantık çerçevesine biner. Dolayısıyla duygularımızın ağırlığından daha rahat kurtuluruz. Bu da bizim üzerimizdeki stres baskısını azaltarak içimizdeki mutluluğu daha rahat ortaya çıkartır. Kitap bize 7. olarak affetmeyi öğrenmeyi tavsiye ediyor. Affetmediğimiz kişilere aslında biz bir şey yapamıyoruz. Yani karşı tarafa zarar vermiyoruz. Bu kendimize bir zarardır. Öfke, nefret, haset, bu tarz duygular aslında karşı tarafa herhangi bir zarar vermez. Kişinin kendisine zarar verir. Dolayısıyla affetmek karşı tarafı kurtarmak olduğu gibi kendimizi de kurtarmaktır. Kendimizi bu nefret bağından, o kişiye olan düşünceden ve bunun bize vereceği mutsuzluklardan kurtarmaktır. O yüzden affetmeyi öğrenmek lazım. Kitapta bununla ilgili güzel bir söz var. Öfkeye tutunmak, elinizde başkasına atmak üzere bir kor taşımaya benzer. Eli yanan siz olursunuz. Bu söz çok hoşuma gitti. Yani bunu bir kor taşına benzetiyor. Bu alevli taşı siz tutuyorsunuz. Maksadınız belki karşı tarafa atmak ama aslında acı verdiğiniz kişi sadece kendinizsiniz. Bundan ne kadar çabuk kurtulursanız o kadar çabuk mutlu olursunuz.
Kitap akış etkinliklerini arttırmayı tavsiye ederek devam ediyor. Nedir akış? Bir insan bir şeye tamamen konsantre olduğunda beynindeki birçok şeyin, diğer bütün gürültülerin bastırılarak tek bir yere odaklanmasıdır. Bunu hayatımızda yaşarız. Hatta bazen sık sık yaşarız. Bunu arttıracak şeyler yapmamızı tavsiye ediyor. Daha çok akış etkinliği tavsiye ediyor. Bunun da temelinde doğru meslek seçimi var. Enteresan bir şekilde bir insanın hayatta daha rahat odaklanması ve gürültüyü bastırmasının temel yolu doğru meslek seçimi. İnsanların meslekleri diyor kitap, üç türlüdür. Birincisi, buna bir meslek olarak bakarlar. Para kazanacağımız yer. İkincisi, bir kariyer olarak bakarlar. Paramızı kazanacağız ama yükseleceğiz. Çeşitli şekillerde buradan ünvan da kazanacağız dedikleri yer. Üçüncüsü ise ihtiyaç olarak görenler. Yani ben burada çalışmalıyım. Buna benim ihtiyacım var. İhtiyacım oradan kazanacağım paraya değil. İhtiyacım bu işin kendisine. Bu şekilde hissedenler. Yani mesleki tatmin duygusunu daha fazla hissedenler. Bunu ne kadar çok hissedebilirsek aslında günlük hayatta da o kadar çok akışa maruz kalırız. Gürültüler bastırılır, daha konsantre bir şekilde, daha mutlu bir şekilde yaşarız. Bunun için kitapta güzel bir misal var. Diyor ki öğretmenler, doktorlar, sanatçılar, bilim adamları kendilerinde daha fazla tatmin duygusu hissedebilirler. Yani bu meslekler evet, mesleki tatmin duygusuna, bir ihtiyaç olarak hissetmeye, ihtiyaç olarak hissedilmeye daha elverişli meslekler. Tamam, buna itirazımız yok. Ama bunun içinde de bazı insanlar bunu hissetmeyebilirler. Yani para için öğretmenlik yapan, doktorluk yapan, bilim adamlığı yapan insanlar bulunabilir. Ve bunlar yine aynı tatminsizliği yaşarlar. Burası tamam. Ama bir de çok da mesleki tatmin olacağını düşünmediğimiz mesleklerden bahsediyorlar ve bununla ilgili bir araştırmadan bahsediyor kitap. Örneğin bir hastanenin temizlik ekibinde çalışan kişilerin bazıları temizlik yapmayı sevmediklerini, bu işin beceri gerektirmediğini ve yapması gereken en az miktarda işi yaparak günü tamamladıklarını söylemişler. Hastanenin temizlik görevlisi bu insanlar ve diyorlar ki ben bu işi sevmiyorum, bu iş herhangi bir kabiliyet gerektirmiyor ve mümkün mertebe burada az vakit geçirip evime dönmek istiyorum. Çünkü maksadım burada bulunmanın tek sebebi para kazanmak. Ama diğer bir grup işlerinin hastaların ve ziyaretçilerin, hatta hemşirelerin günlerini kolaylaştırmak olduğunu düşünüyorlardı. Birçok sosyal etkileşimde mesela ziyaretçileri gezdirmek, hastaların günlerini güzelleştirmek gibi bulunduklarını, temizlikten hoşlandıklarını ve yaptıkları için yüksek beceri istediğini söylüyorlardı. Kendilerine en kısa ve en etkili şekilde işi nasıl bitirecekleri ya da hastaları nasıl daha rahat hissettirip çabuk iyileşmelerini sağlayacakları gibi meydan okumalar buluyorlardı.
Burası çok enteresandır. Hastanedeki temizlikçilere biz belki şu gözle bakıyoruzdur. Ya işte paraya ihtiyacı olduğu için mecburen insanların kahrını çekiyor. Evet, bazı temizlikçiler de kendilerine bu gözle bakmışlar. Ama bazıları kafayı değiştirmişler. Bazıları bakış açılarını değiştirmişler ve demişler ki biz insanların hayatlarını kolaylaştırıyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz. İnsanların hayatlarını güzelleştiriyoruz. Muhtemelen zaten bu insanlar diğerlerine karşı daha tatlı dilli, güler yüzlü davranarak onlardan da pozitif tepkiler alıyorlar. Daha mutlu bir hayat yaşıyorlar ve bu hayatı iş hayatının içinde yaşıyorlar. Meslek seçimi bir insanın hayatındaki en mühim seçimlerden biridir. Çünkü günlük hayatımızın çoğunu iş yerimizde geçiririz. İşimizle alakalıdır. Öğrenciler için bu okuldur, derstir. Bunu sevebilenlerle sevemeyenlerin durumu aynı değildir. Eğer derslerini severlerse, okullarını severlerse bu onlara bir iş gibi, yük gibi zor gelmez. Severek yaptıkları için hem kolay gelir hem de hem akış durumuna daha fazla geçerler, hem ders çalışırken mutlu olurlar. O yüzden bizlerin dersi başaramayan bir öğrenciyi daha fazla ders yüküyle muhatap etmek yerine o dersi sevmesi için uğraşmamız daha doğru olur. Yani bir dersi başaramadığı zaman onun özel dersini aldırıp daha fazla video seyrettirip daha fazla dershaneye göndermek yerine bir şekilde ilgisini çekmesini sağlayabilecek belki belgesellerden istifade edilebilir. Belki buna uygun kitaplardan, belki buna uygun sohbetlerden istifade edilebilir. Yani önce ilgisini çekersek eğer çocuğun, daha sonra hiçbir şey yapmamıza gerek kalmaz. Zaten o kişi arar, bulur ve öğrenir. Kitabın bize 9. tavsiyesi hayatın tadını çıkartmak. Bununla ilgili üniversitede yapılmış tatlı bir deney var. Üniversite hayatlarının sonuna yaklaşan son sınıf öğrencilerini bir deneye tabi tuttular. Bu öğrencilerden 2 haftalık bir süre içinde haftada 2 kez üniversite deneyimleri, arkadaşları, kampüsleri gibi hakkında yazmaları istendi. Bazı öğrenciler bunu yazarken mezuniyetin çok yaklaştığını düşündü. Sadece 1200 saatiniz kaldı şeklinde hatırlatmalarla onlara mezuniyetinize az kaldı, sadece şu kadar saat sonra gideceksiniz bu üniversiteden dendi. Diğerlerine ise mezuniyete daha çok uzun bir zaman olduğu düşündürüldü. Zaman birinde daha dar gösterildi, birinde daha uzun gösterildi. Zaman aynıydı ama kullanılan kelimelerle, ifadelerle bir şekilde bir gruba çok az vaktiniz kaldı, artık mezun olacaksınız şeklinde bir hissiyat hissettirildi. Diğer gruba ise daha çok vaktiniz var, rahat olun şeklinde bir his verildi. Araştırmacılar mezuniyetin yaklaştığını fark eden grubun üniversite hayatlarını takdir edip anın tadını çıkaracağını, mezuniyete daha çok var diyen kontrol grubundaki öğrenciler ise nasıl olsa vaktimiz var diyerek diğer grup gibi davranmayacaklarını bekliyorlardı ki bekledikleri gibi de oldu.
Acı tatlı grubundakiler, yani sadece 1200 saatimiz kaldı diye düşünen gruptakiler, kontrol grubuna oranla daha çok mutluluk artışı ve tadına varma deneyimi. Mesela arkadaşlarıyla zaman geçirmek, fotoğraf çekmek, okul kulüplerine üye olmak, derslerine kampüsteki yollarını uzatarak gitmek gibi farklı deneyimler yaşadılar. Bu aslında güzeldir. Eğer vaktimizin kısa olduğunu fark edersek, bu o vakti de daha fazla değerlendirmemizi sağlar. Eğer bir yerde çok uzun süre kalacağımızı düşünürsek her şeyi öteleyebiliriz ama daha kısa vakitte daha çok şey yapabiliriz. Bunun en klasik örneğini muhtemelen çoğunuz yaşamışsınızdır. Yeni bir şehre gittiğimizde eğer orada kısa bir süre kalacaksak oradaki her yeri gezmek isteriz. Ama uzun soluklu gittiğimizde o kadar fazla gezmeyebiliriz. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde 2 hafta içerisinde gezme niyetiyle geldiğimde İstanbul'da gezilebilecek her yeri gezmeye çalıştım. Ondan sonraki yaklaşık 20 senedir İstanbul'da yaşıyorum. O 2 haftadaki kadar toplamda belki gezmemişimdir. Çünkü artık nasıl olsa İstanbulluyuz. Bunu birçok kişi kendi deneyiminde görebilir. Hepimiz bunu bu şekilde tecrübe etmişizdir. Bir yere misafir olarak gittiğimizde, kısa vadeli gittiğimizde tam tadını çıkartmaya çalışırız. Çünkü vaktimizin az olduğunu farkındayızdır. Ama vaktimizin ucun açık olduğunu hissedersek orada daha rahat davranırız. Orada belki gezmeye, hakkını vermeye, oranın tadını çıkartmaya daha az önem veririz. Ve bu da aslında bizim için bir kayıptır. Bu yüzden kitap şunu tavsiye ediyor. İnsanlar vakitlerinin dar olduğunu genel olarak düşünmeli. Çok fazla vaktimiz yok. Birçok şeyi yapmak için bir daha fırsatımız olmayabilir. Hayatın tadını çıkartmak lazım. Bir daha nerede ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bugünü de yaşamak lazım. Kitabın tavsiye ettiği son 3 etkinlik diğerlerinden daha uzun ve daha önemli olduğundan bu videoya sığmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.